Yollar benim umudumdur, yolları bırakmayın. Yağmayın yollarıma, vurun kar taneleri. Yollar benim umudumdur, yolları bırakmayın. Yağmayın yollarıma, vurun kar taneleri. Allah'ım kazasız belasız şu yolculuğu atlatayım inşallah. Hız yapmıyor, bunu tekrar belirteyim. Çok yavaş tıngır mıngır gidiyoruz. Etrafa da bakıyorum ara ara, çok keyifli oluyor. İlk defa dediğim gibi uzun yolculuğum olacak. Arkadaşlar korktuğum başıma geldi. Uşağa geçtikten sonra Çivril'e sapmam gerekirken ben bastırdım. Afyon'a doğru ilerlemişim. Tekrar tekrar söylüyorum. Arabanın performansı çok iyi. Umduğumdan daha iyi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kazasız belasız şu yolculuğu atlatayım inşallah. Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Gününüz aydın olsun. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün ilk defa uzun yol yapacağım ve Kütahya Simav'dan Antalya Manavgat'a geçiyorum. Şu an itibariyle Kütahya Simav'dan çıkmış bulunmaktayım. Saat sabah 11.25. Bakalım kaç saatte varacağım. Gideceğim kilometre takriben 400 kilometre ama net kilometreyi biraz sonra tekrar söylerim. Yaklaşık 400, yaklaşık 4. Viteste gideceğim. Ortalama 3 tabii ki olmaz. 4. viteste gideceğim. 5. vitese geçmeyi çok düşünmüyorum. Şu an itibariyle hızım 55, 60, maksimum 70 ile gideceğim. Arabayı kendime zorlamak, yormak istemiyorum. Riske girmek istemiyorum. Hızlı gidip zaten araba hız yapmıyor. Hız yapmıyor, bunu tekrar belirteyim. Çok yavaş tıngır mıngır gidiyoruz. Etrafa da bakıyorum ara ara, çok keyifli oluyor. İlk defa dediğim gibi uzun yolculuğum olacak. Umarım kazasız belasız atlatırım bu yolculuğu. Bunun dışında sizlerden genelde videolarımın sonunda rica ediyorum. Yeni izleyen arkadaşlarım yaklaşık %70'den fazla bazen videolarımı izleyenler oluyor. O arkadaşlarımdan eğer içeriğimi beğenirlerse ve bu tarz videoların, gezgin videoları daha çok çekiyorum, devamını istiyorlarsa mutlaka kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. Ve bu abonelik olayı gerçekten insanları motive ediyor belli bir yerden sonra. Gelen yorumlar olsun, abonelikler olsun, like olsun, işte hepsi gerçekten insanı motive eden faktörlerden. Şimdilik abone olduğunuz için teşekkür edeyim. Bakalım biraz sonra başka ilginç bir şeyle karşılaşacağız mı bakalım yolda. Tekrar görüşmek üzere. Demin söylediğim gibi yolculuk esnasında farklı tecrübelerim oluyor artık. Dediğim gibi ilk defa uzun yola çıkıyorum ve 4. vitesle gideceğim demiştim ortalama. Demin uzun bir yokuşa denk geldim. Yokuşun ortasında araba biraz yavaşladı. Boğulur gibi olduğunu hissettim ve 3. vitese geçtikten sonra gayet rahat o yokuşu aldığımı gördüm.
Ya şimdi bazen böyle yorumlar yapacağım. Lütfen böyle farklı yanlış anlamayın çünkü ben senelerdir ehliyeti olan birisi olmasına rağmen uzun yola hiç çıkmamıştım ve uzun yol tecrübem olmamıştı. Gözümde de büyüyordu açıkçası. Şimdi bu tarz yorumlarım bazen basit ve kolay gelebilir usta sürücülere. Daha çok acemi arkadaşlarım buradan alacağını alsınlar. Evet, şu an Kütahya Simav'dan Gediz'e doğru ilerliyorum ve manzara harika. Aşağıda bir sis bulutu var ve sanki yukarıda da bulutlar var ayrıca. Sanki iki bulut tabakasının arasında ilerliyormuş hissi oluştu bende. Ve gördüğünüz gibi yollar bomboş. Tek tük bir iki araba geçiyor en fazla. Şu manzaranın keyfine doya doya gideceğim bir yolculuk olacak. Dediğim gibi yollar bomboş. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdiğim helalleştim, öptüm sevdiğim helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalın ince bele. Mail oldum gonca güle, acem şalın ince bele. Evet arkadaşlar, uzun yıllardır Türkiye'nin en kötü yolu olarak Kütahya iç yolları, Kütahya ilçe yolları olarak belirlenmişti. Belki de batıdaki en kötü yollar diyelim buna. Birçok bölümü çift gidişli, çift yönlü yola çevrilmiş ve gerçekten gitmesi çok rahat ve keyifli bir yol haline dönüşmüş. Bunu belirtmek istedim. Yolların, Kütahya yollarının çok çok eskisine nazaran çok çok daha güzel ve emniyetli yollara dönüştüğünü söyleyebilirim. Bunun dışında uzun yol stresimi yavaş yavaş attım ve 4. viteste gideceğim demiş olmama rağmen 5. vitese geçtim. Geçtikten sonra arabanın daha rahat böyle kayıyormuş gibi Çok rahat gittiğini gördüm. Bunu da ayrıca belirteyim. Araba çok rahat gidiyor şu an itibariyle. 90'ı buldum açıkçası. 85-90'ı buldum. 5. viteste. Aslında zorlasam hani 100'de falan rahat gidilebilir bu arabayla. Kaldıracağını düşünüyorum. Ama o kadar hız yapmayacağım. Ve yollar bomboş. O yüzden çok daha rahat gidiyorum. Hız denemesi yapmış bulundum açıkçası. Bunu yapmak istiyordum. Uygun bir yolda bunu denedim. 90 yaptım arkadaşlar. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Ben şu an hafta sonu sokağa çıkış yasağında, yani cumartesi günü yola çıkıyorum. Geçen hafta izin almıştım Antalya'ya gitmek için. Biraz rahatsızdım. Ayrıca kar, buz çok fazla olduğu için yola çıkmaya tereddüt ettim ve çıkamadım. Bu hafta da tekrar izin aldım. Antalya'da ikametgahım olduğunu söyledim. Bunun dışında evde pet hayvanlarım var. Bunlar biraz rahatsızlanmış. Acil gitmem gerekiyor dedim. Ve 20 senedir de ehliyetim var ama uzun yola hiç çıkmadım dedim. Bu yüzden bana izin verdiler. Şimdi de yolculuk esnasında şunu görüyorum ki tek tük birkaç tane nakliye aracı, kamyon, ticari araç görüyorum. Onun dışında da birkaç tane hususi araç gördüm. Yollar bomboş. Şu an cumartesi günü. Bu yolları geçen aylarda gitmiştik diğer aracımızla. Çok kalabalıktı. Ancak şunu da belirteyim. Güvenlik güçleri, jandarma, özellikle jandarma ve polis araçlarını ara ara çok sıklıkla görüyorum. Kontrollerini yapıyorlar ve şunu da söyleyeyim. Aracımı henüz durdurmadılar ancak yola çıkış seyahat izin belgesi alırken aracımın plakasını aldılar. Ve bu kontrollerde muhtemelen kamera sistemiyle de kontrol edildiği için aracımın plakasının seyahat izin belgesi de olduğunu görüyorlardır. O yüzden durdurulmadığımı düşünüyorum. Bir Simav'dan Uşak'a tam 1,5 saatte geldim. Evet arkadaşlar, korktuğum başıma geldi. Uşak'a geçtikten sonra Çivril'e sapmam gerekirken ben bastırdım. Afyon'a doğru ilerlemişim. Sonradan haritadan fark edince Banaz'a gelmeden önce Susuz köyü kavşağı var. Oradan artık sağa döndüm. Aşağı doğru, güneye doğru yardırıyorum şu anda. Birazcık yolu uzattım. Sanırım bir 10, 20, 30 kilometre, yarım saatlik bir uzama olacak. Şu hesaplamama göre. Evet arkadaşlar, biraz önce şu arkamdaki araç arıza yapmış. Ön tarafını havaya kaldırdık. O da ustasından yardımla şu an tamirini yapıyor. Otostop çekince durmak istedim. Aynı şey hepimizin başına gelebilir. Burada bir 5 dakika mola vermiş oldum. Şu an Uşak'a geçtikten sonra Susuz köyünü de geçtim. Öyle köy yollarından gidiyorum. Biraz temiz hava alayım durmuşken. Şöyle arabamla da selfie çekeyim.
Evet arkadaşlar, Çivril'e yaklaşmak üzereyim. Yolu biraz Uşak'tan Çivril'e dönerken biraz uzattım. Yanlış yerden döndüm. Şunu söylemek istiyorum. Arabanın uzun yolda gidiş hakkı gerçekten 5. vites. 70-80-90'la gidiyor ortalama. Çok zorlarsanız 100-100'ü geçebiliyor. Bir sefer tamamen boş yolda, onu da denedim. Yalnız genel olarak 70 ve 80 kilometre hızla gidiyorum. 90'la da gidilebilir ama arabayı zorlamıyorum. Dediğim gibi kendimi de zorlamıyorum. Riske girmek istemiyorum. 70, 75, 80 şu an için bu aralıkta gayet güzel gidiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Kendi performansımı da arabanın performansını da gayet umduğumda daha iyi buldum. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 80-90'la gidiyorum. 90 civarı gidiyorum. Çünkü yollar dediğim gibi pandemiden dolayı bomboş. Neredeyse hiç araba yok. Yalnız Antalya'ya yaklaştıkça Antalya bölgesinde Isparta'dan sonra biraz bir tık bir hareketlenme oldu. Sanırım turistik bölgeye gelmiş olmamdan kaynaklanıyor. Dediğim gibi araba gayet güzel gidiyor. Yağ gibi akıyor derler. O misal. Çok güzel gidiyoruz. Şimdilik kendime bir maşallah çekeyim. Görüşmek üzere. Biraz önce bir kovalama yaşandı. Yanımdan kırmızı Broadway bir araba geçti. Siyah filtreli camları, içerisi görünmüyordu. Solladı geçti. Yaklaşık 1 kilometre sonra da polis ekipleri durdurmaya çalıştı yol kenarında. Polisi pas geçtiler. Hızlıca ilerlediler arkadan. Polisler de çıktı. Polisler beni de geçti. Herhalde bir 9-10 kilometre sürmüştür. 9-10 kilometre sonra bir tünel çıkışında sağda polis ekipleri bu arkadaşları durdurmuş, yakalamış. 5 tane 20'li yaşlarda genç böyle sıraya dizmişler. Muhtemelen ceza kesiyorlardı. Sorgularını alıyorlardı. Biraz önce bunu gördüm. Açıkçası polis, jandarmaydı daha doğrusu, polis demeyeyim. Jandarma ekipleri göz açtırmıyor uzun yollarda. Dediğim gibi benim plakam seyahat iznine tabi olduğu için beni şu anda hiç kimse durdurmadı.
Evet, biraz önce bir leylek gördüm. Tam üzerimden geçti. Hemen üzerine bir beste yaptım. Piyasada yok arkadaşlar. Ona patenti mi deniyor artık? Şarkının hakları bana aittir. Baştan söyleyeyim. Baştan söylüyorum. Kimse şarkımı çalmasın. Şarkımı çalmasın kimse. Bak söylüyorum baştan. Leylek, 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 leylek gördüm havada, yumurtası tavada. Leylek gördüm havada, yumurtası tavada. Leylek, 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 leylek gördüm havada, yumurtası tavada. Leylek gördüm havada, yumurtası tavada. Oy leylim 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 ley leylek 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 gördüm havada, yumurtası tavada. Leylek gördüm havada, yumurtası tavada, yumurtası tavada. Evet, tekrar merhaba. Şimdi Antalya'ya vardım. Manavgat yoluna döndüm. Biraz ilerledim. Saat 6, akşam 6:18, yaklaşık 6-6,5 saatte buraya vardım. Yolda yolu uzatmam ve kamyonu bozulan bir kardeşimize yardım etmemle birlikte bir yarım saatte öyle kaybetmiş olsam, yani 5,5-6 saatte Antalya'ya varabildim Suzuki Carry ile. 90-100 yaptım ortalama, 80'le de geldim. Çoğunlukla 80-90 arası. Şöyle söyleyeyim, kendi performansımı çok beğendim. Uzun yol tecrübem hiç yoktu. Gayet rahat geldim. Araba oyunlarını bilgisayarda çok sevdiğim için herhalde o manevraları falan onun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu Etkisi vardır herhalde. Bu videoyu eve gidince çekemeyeceğim. Zaten o zaman zamanım olmaz. Arabayı eve vardıktan sonra zamanım olmaz. Şöyle başka ne söyleyecektim ben? Dediğim gibi Suzuki Carry uzun yol gitmez, yolda kalır, işte yavaş gider bilmem ne. O tarz konuşan insanlara benim bu yolculuğum Kütahya'dan Antalya'ya gelme, Manavgat'a gelme yolculuğum bir örnek teşkil edebilir ve bu arabanın performansı ile ilgili bir içerik olmuş olsun bu. Gayet rahat geldim. Tekrar tekrar söylüyorum. Arabanın performansı çok iyi. Umduğumdan daha iyi. Ben 50-60 hadi 70 ile gelirim derken kendimi 80, 90, 90'larda buldum devamlı. 100 hatta 110'u da gördü bu araba bu yolculuğumda. 110 da yaptım. Bunun dışında tabii bunun en büyük etkeni, nedeni pandemi olması, yolların boş olması, sokağa çıkma yasağı olması. O yüzden çok çok rahat geldim. Onun da etkisi çok büyük tabii hızlı gelmemde. Bu yolculuğum böyle geçti. Hayırlısıyla vardım. Artık Antalya'dayım. Evime gideceğim yakın zaman sonra. Çok az kaldı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içeriğimde inşallah buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız lütfen pas geçmeyin. Bir like, bir yorum vesaire. Abone olanlardan rica edeceğim. Eğer abone olduysanız bu videoyu görüp abone oldum diye yoruma yazarsanız da çok memnun olurum. Çünkü abone olanların genelde hangi videodan, hangi içerikten geldiğini bilmiyorum. Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Eve geçince bunu hesapladım. Arabanın gaz yakıt performansı da yaklaşık kilometre başına 29 kuruş, 29,5 kuruş civarı, 30 kuruş etmiyor bile. Yalnız bununla ilgili bu performans gerçekten iyi mi, çok çok iyi mi kararsız kaldım. Bununla ilgili tecrübesi olanlar, bilenler yorumlarda belirtirse sevinirim. Bir sonraki içeriğimde görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.